Merhabalar, ben Victoria Nefedieva, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün çok güzel bir ombre yapacağız. Bunun için ben alıyorum tips, beyaz kalıcı oje ve ince kat sürüyorum. Zaten bu kalıcı oje çok yoğun renk. O yüzden bir kat yeterli oluyor. Ama isterseniz iki kat da sürebilirsiniz. İnce kat sürdüm. Koyuyorum makine, kurutuyorum bir dakika. Burada ben alıyorum aquarelle paint. Birkaç tane renk seçtim. Şimdi burada tips kuruduktan sonra yapışkan katı siliyorum iyice. Alıyorum aquarelle paint ve e, böyle e, küçük bir damla koyuyorum. E, bu şekilde koyacağız ve böyle ombre yapıyoruz. E, ben başladım siyahtan ve aşağı doğru e, daha açık renk gelecek. Bu şekilde e, damla koyuyorum, böyle nokta gibi. Büyük küçük bu önemli değil. Sonra alıyorum kırmızı renk ve aynı şekilde kırmızı renk koyuyorum. Bastırmadan böyle çok kolay zaten oluyor. Bunu yaptıktan sonra alıyorum pembe renk ve görüyorsunuz ben önce mesela kırmızı yaptım ve kırmızı üstüne pembe de koyuyorum. O zaman çok güzel ombre oluyor. Hem de siyah üstüne önce siyah yaptım. Siyah üstüne de kırmızı renk koyuyorum. Aynı renkler e, biraz kendini böyle karışık oluyor. Turuncu renk aldım. Aynı pembe üstüne de sürüyorum ve biraz aşağıya doğru iniyorum. Ve artık sarı renk sürüyorum, koyuyorum ve yukarı doğru biraz geçiyorum. Bu şekilde yaptım mesela, beğendim, güzel oldu. Şimdi ikinci katta yapacağım. İsterseniz mesela bu kadar yaptık, güzel. O zaman top coat sürüyoruz. Ben şimdi biraz tekrarlamak istiyorum. Aldığım siyah renk ve yeni bazı yere siyah renk.